Sayın hocam, 15 yaşındayım. Öncelikle Allah sizden razı olsun. Önceden size hep önyargılı yaklaşıyordum. Kardeşim niye bana önyargılı yaklaşıyorsun ki? Yani şu surata bir bak. Ya şu duruşa, şu karizmaya, şu çekiciliğe bir bak ya. Bana nasıl önyargı? Böyle bir adama nasıl önyargı yapabilirsin ya? Parayla işim yok. Kanalımı reklamı açsam ayda 50 bin lira kazanırım. Reklam bile açmıyorum. Demek ki daha büyük bir planı var. Bu adamın daha büyük bir planı var. Nasıl önyargı yaparsın bana ya? İnsan bir düşünür. Bir tıkla be kardeşim. Hep önyargılı yaklaşıyordum. Sizin videolarınızı görünce kaçıyordum, kapatıyordum. Sübhanallah, sanki korku filmi oynatıyorum ya. Ya tıkla bir kardeşim şu videoyu ya. Pişman olmayacaksın, bağımlı olacaksın. Bizim bağımlılığımız seni ilmi olarak yükseltecek. Hem bir kuruş para çıkmayacak cebinden, hem de devamlı gelişeceksin. Huzurun artacak, muhabbetin artacak. Hem dünyan mamur olacak, hem ukban mamur olacak. Bir tıkla be kardeşim. Kaçıyordum, kapatıyordum. Artık beni kötü mü anlattılar, ne bileyim anlamıyorum ki. İğrenç iğrenç videolar izliyordum, müzikler dinliyordum. Hayatına geçirdiği şeye bak. Bomboş işler. Ama sizin videolarınızla tanışınca 5 vakit namaza başladım. Elhamdülillah. Şimdi artı bir mi? Bak hemen biraz videoları izleyince hemen kendisine çeki düzen veriyor. İlk gelen ibadet ne oluyor bizim videoları izleyenlerde? İlk gelen ibadet namaz. Bir vakit, iki vakit, beş vakit. Hemen geliyor. Sonra ne oluyor? İnne salate tenha anil fahşai vel munkar. Kur'an diyor ki muhakkak ki namaz sizi fuhşiyattan ve günahlardan alıkoyar. Çok basit, açık bir tespit. Allah'ın tespiti. Namaza başlayınca da bir bakıyor, aa, içkim vardı benim gitmiş. Kötü arkadaşlarım vardı, beni terk ettiler, kaçtılar gittiler. Zaten Allah yoluna girdiğin zaman ilk olacak şey kötü arkadaşların seni hemen terk eder. Allah hayatından pislikleri çıkartır. Sonra ne olur? Tabiat boşluk kabul etmez dedim. Sendeki o güzelliği, o nuru, o ışığı gören iyi arkadaşlar hemen etrafına doluşurlar. Kardeş, hayırdır ya, seni camiye gelir giderken gör. Nereden geliyorsun sen? Adım İsmail. Tanışabilir miyiz? İyiler etrafına doluşuverir. Kötüler gitti, iyiler geldi. Hep kar. 5 vakit namaza başladım. Küçücük bir böceğe bile artık merhametle yaklaşıyorum. Bu akşamki boh böceği muhabbetini muhakkak, <laughs> muhakkak kardeşim iyi izlemen lazım. Merhametle bak, hikmetle bak. Sakın o adamın dediğini deme. Allah adamı sözüyle imtihan eder. Allah adamı kelimeleriyle imtihan eder, ona göre. Yaklaşıyorum. <clears throat> Artık annemin, babamın yanında sizin videolarınızı açıyorum bilerek. Onlar da sizi tanısın diye. Bu artık işi çakallığa dökmüş. Ben kurtuldum diyor. Ben hayatımda bazı değişimler var, gelişimler var diyor. Annem babam da değişsin diye videolarınızı diyor onların yanında açıyorum. Bakın size bir itirafta bulunayım.
Çok aile babası kardeş aramıza katılıyor. Bunlar hep ne diyor biliyor musunuz? Hanımım sizi dinlerken ben içeride televizyon seyrediyorum. Komedi programı, film, maç izliyorum. Ama içeride mutfakta hanım sizi dinliyor hocam diyor. Dinlerken hem maça bakıyorum hem oradan senin sesin geliyor diyor. 3 geldi, 5 gece geldi, 10 gece geldi. Hanıma dedim ki ya gel şu televizyonda, kocaman televizyonda aç şu hocayı beraber seyredelim. Zaten onu bir kere dedim mi artık bir daha bırakamazsın kardeşim. Fenerbahçe'den daha çekici olduğum kesin. Kesin yani. Kanser de olmazsın. Keyfin, muhabbetin yerinde. Her hafta galipsin. Burada mağlubiyet şansın yok. Her hafta galipsin. Ama Fener'i tutarsan yani 2 hafta keyif alırsın, 3. hafta kanser olabilirsin. Dolayısıyla garanti yere gel kardeşim. Hanımlarından sebep bak adamların çoğu hanımları dinlediği için yemek yaparken falan adamların kulakları aşina oluyor önce bir. Sonra hanıma diyor ki ya açsana şunu bakayım, kimdi bu hoca? Aç bir bakayım diyor. Başlangıçta biraz eğleniyor, gülüyor falan. Sonra delilleri görmeye başlayınca diyor ki ya bugüne kadar boş yaşamışız. Hatun Allah senden. Zaten bir evi hanım mamur eder, bir evi hanım berbat eder. Yuvayı dişi kuş yapar sözü atasözüdür, boş söz değildir. Ya yuvayı bir saray gibi yapar ya da yuvayı çekilmez bir yer yapar. Ve o yuva dağılır. Bütün iş kadındadır. Babamın yanında açıyorum. Onlar da sizi tanısın diye. Sizin sayenizde kalbimi temizledim. Bak tezkiye, ilim geldiği zaman içeriye ilim yani nur, ışık girdiği zaman karanlık gider. Şu ışıkları kapattığın zaman karanlık hakim olur. Işıkları açtığın zaman karanlık gitmek zorundadır. Aynı anda ikisi olmaz. İlim girdiği zaman kötülükler, pislikler gider. Temizlik başlar. Bu dünyada da ahirette de size her zaman duacı olacağımızı bilmenizi istiyorum hocam. Teşekkür ediyorum. Kardeşim ben de senin için dua ediyorum. Rabbim seni İslam davetçisi yapsın. Yaşın henüz 15. Bu geçen sene gelen bir mesaj. Daha yeni okumak nasip oldu. 15-16 yaşlarında. Kendini geliştirirsen, istikrarlı bir şekilde sohbetleri izler ve okuman gereken kitapları okursan İslam davetçisi çok kolay olursun. Ve hayatlar kurtarırsın. Ve seni temin ederim. Bir kişinin hayatını kurtarırsan, hayat kurtarmaktan kastın ne hocam? Adamı deizmden, ateizmden çekip aldın mı? İçkiyi bıraktırdın mı? Namaza başlattın mı? Kumarı, uyuşturucuyu bıraktın mı? Sen bir kişinin hayatını kurtarmışsın demektir. Hayat kurtardın. Kur'an diyor ki bir kişinin hayatını kurtarmak bütün insanlığı kurtarmak gibidir. Sen 8 milyarı kurtardın. Bu bir bağımlılık oluyor. Birisini kurtardığın zaman neden biz bu riske giriyoruz? Çünkü bağımlıyım. İtiraf, ben bir bağımlıyım. İtiraf ediyorum. Ben bir bağımlıyım. Hayat kurtarma bağımlısı. Allahü Teala bağımlılığımı arttırsın. Dua edin. Amin kardeşim. Size de böyle bir bağımlılık versin. Amin. Amin ya mu'in.